Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarifte annem sizlere tadına doyamayacağınız değişik bir kek tarifi verecek. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Sizi anneme bırakıyorum.
Güzel sunum için Tuğçe'ye çok teşekkür ediyorum. Ben Tuğba, kanalımıza hoş geldiniz. Gerçekten çok farklı ve tadına doyamayacağınız bir kek tarifiyle karşınızdayız. Tarifime geçiyorum. İlk olarak yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı oda sıcaklığına gelmiş kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı yani yüz seksen gram toz şekeri ekliyorum. Blenderımla yaklaşık bir dakika kadar çırpacağım. Ben bu keki ilk defa denedim ama gerçekten şahane bir kek tarifi oldu. dört adet yumurta kullanıyorum. Tek tek ekliyorum. Fakat benim ikinci de sabırsızlandı ve düştü. Yumurtalarımı ekleyerek yine çırpmaya devam ediyorum. Videonun başından da anladığınız gibi klasik kek tariflerinden biraz daha farklı. İlk olarak yumurtayla şekeri değil de yumurtayla yağı çırptım ve daha sonra yumurtaları tek tek eklemeye başladım. Yumurtaları güzelce çırptım. Şimdi iki yüz milim sıvı krema ekliyorum. Sıvı kremayı da yaklaşık yarım dakika kadar çırptım. üç yüz altmış gram un kullanıyorum. Yani tam üç su bardağı un kullandım. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu kullanıyorum. Unumu, vanilyamı ve kabartma tozunu eleyerek ekliyorum. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bize destek olmak isteyenler lütfen videomuzu sonuna kadar izlerse ve like atarsa, ufak da olsa bir yorum atarsa çok seviniriz. Ayrıca videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kek hamurunu tamamen karıştırdım ve şimdi bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ben yetmiş gram kurutulmuş meyve ekledim. İsteyenler damla çikolatalı da yapabilir. Öyle de gayet güzel olacağını düşünüyorum.
Önceden yağlamış olduğum uzun kek kalıbına hazırlamış olduğum kek hamurunu döküyorum. Gördüğünüz gibi diğer kek hamurlarından biraz farklı, daha böyle koyu kıvamlı olacak. Ama keki yerken tadına doyamayacaksınız. Lütfen deneyenler bana yorum atarlarsa çok sevinirim. Üzerini spatula ile düzelttim ve şimdi yüz altmış derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık kırk beş elli dakika pişirdim. Kekim soğudu ve şimdi keki servis tabağına alacağım. Ne kadar güzel kabardığını görüyorsunuz. Servis tabağına çevirdim. Tuğçe de bana yardımcı oluyor. Altı da üstü de gayet güzel pişti. Kekin ne kadar güzel kabardığını ve nasıl güzel piştiğini sizlere daha yakından gösteriyorum. Birazdan dilimleyip servis edeceğim. Tuğçe de üzerinden ufak tadına bakıyor, sabırsızlanıyor. Keki dilimledim ve işte sonuç bence mükemmel. Mutlaka deneyin ve tadına bakın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.